Türkiye'de sabahtan akşama kadar gündem değişiyor.
Evet.
Sizin asıl gündeminiz ne abla?
Vallahi bu iyi gidişat iyi değil abi ya.
Neden?
Vallahi ya ben hiçbir şey görmüyorum artık ya.
Ne var? Ne görüyorsunuz siz ablacığım?
Ben bugün gidiyorsun, ertesi gün gidiyorsun başka fiyat.
Bir tanesi.
Bir tane ben anlamadım ya. Daha ona 2-3 gün öncesine kadar 7 milyon aldım ben. 7 milyon üstünde biner mi? 7-8 milyon. Yani bilmiyorum ya. Vallahi ne insanlık olarak da iyi değiliz. Yani insanlar şurada birbirini öldürüyor artık. En ufak bir sinirle, anlatabiliyor muyum? Cinnet de geliyor artık insanlar ekonomikten dolayı mı, işsizlikten dolayı mı? Ondan sonra bu ne oluyor? İnsanlar da birbirlerini öldürüyorlar en ufak bir şeyde. Çocuk yetiştirmeye korkuyorum bu ülkeye. Adalet de yok. Eğitim de bozuk ki.
Bana göre ülkenin gerçek gündemi ekonomidir, işsizliktir. O bütün millet boştur, herkes boş geziyor. Birbiriyle uğraşana kadar milletin derdiyle uğraşsınlar. Mesela bütün 600 milletvekillerine sesleniyorum. Orada çok güzel bir maaş alıyorlar. Tam ne kadar aldığını bilmiyorum.
15'te 15, 15, 16.
Abi maaş alıyoruz da
22 bin liraydı en son.
22 miydi en son?
Öyle diyelim ki bir asgari ücretle çalışan bir vatandaş evi kirası olsun. 4-5 tane nüfusu olsun, çocuğu okusun. Sayın bu milletvekiller hele gelsin ki bu milletin yaşadığı şartlarda tek bir gün yaşasın, milletin derdinin ne olduğunu çok iyi anlarlar. O zamanı geldiyse herkes geliyorlar, o istiyorlar. Türkiye'de zengin kişiler gittikçe zenginleşiyor, fakirler gittikçe fakirleşiyor.
Bunu kim sağlıyor?
Bunu başımızdaki kimse o sağlıyor.
Bunu yolunda olan insanlar sağlıyor aga.
Başımızda kim olana da o sağlıyor.
Herkes yolunda zaten. Şu an bu devirde herkes yolunda, anladın mı? Tam gaz yolunda.
Yolunda AŞ.
Herkes yolunda.
Anladım.
Anladın mı? Herkes yolunda. Bunlar kendi kafasına göre alıyor, satıyor, veriyor. Garibanlar da yanlış anlamayın beni bak buradaki insanlar. Hani çalışan insanlar da onların şeyini yapıyor. Köpek, hani estağfurullah yanlış anlamayın beni. Onların hamalcılığını yapıyor. Başka bir düzen yok yani bu.
Peki abi sana soralım.
Düzen bir kurulmuş burada, anladın mı?
Hı hı.
Türkiye Cumhuriyeti'nde, anladın mı?
Sana soralım. Türkiye'nin gündemi sabahtan akşama kadar değişiyor.
Sabah bak, sabahleyin 2 gündür ona bakıyorum.
Her gün yeni yeni gündemler duyuyoruz.
Tayyip Erdoğan korona olmuş, karısı korona olmuş falan filan. İnternette şey yapıyorlar, paylaşıyorlar. İşte benim hakkımda şey yapanlara suç duyurusunda bulunacağız. Bulunsunlar, sıkıntı yok. Geçmişteki insanlar niye bulunmamış bunların hakkında suç duyurusunda? Korona olmuşlar diye insanlar röportaj yapmış, şey yapmış, internette paylaşmışlar. Suç duyurusunda bulacağız diyor. Bulunursa bulunsun, sıkıntı yok aga. Bulunsun. Benim gönlüm anlamak, sıkıntı yok. Tayyip Erdoğan da duysun buradan, sıkıntı yok, anladın mı?
Peki Türkiye'nin sizce asıl gerçek gündemi nedir abi?
Aga gerçek gündemi ekonomi, başka bir şey yok.
Sizin gündeminiz.
Ekonomi derken bizim bak gene Tayyip Erdoğan'dan Allah razı olsun.
Genel olarak geçim durumu mu yani?
Bak o adamı sevmediğim için söylemiyorum. Ne seviyorum ne sevmiyorum. Bir ikilemdeyim şu an, anladın mı? Ben tam olarak ortada gidiyorum şu an, anladın mı reis? Ya Tayyip Erdoğan'dan başka adam mı var verelim?
Yok mu?
Ya var ama o da cezaevi, o da cezaevinde bilmem nerede sürgünde.
Abi gel. Gel abi. Gel abi gel.
Şuradan bir tane üniversite mezunu çağırın. İnanın en az onun kadar yönetir. Bu kadar.
Kim yönetir dayı? Söyle ona verelim. Kim yönetir?
Öyle bir şey yok. Türkiye'yi
Kim söyler?
Eldekilere bakacaksın. Eldekilere bakacaksın.
yönetmek öyle kolay değil aga.
Tamam söyle söyle. De ki şuna verelim verelim. Kim verir yönetecek?
Kardeşim ben seni niye yönlendireyim ki?
Hayır hayır yönlendir demiyorum.
Bu kadar aciz mi bu Türk insanı?
Ben üniversite öğrencisine gidip oy mu vereceğim aga?
Hayır ben sana yönlendir demiyorum. Zaten senin beni yönlendir.
Ver. Üniversite hocasına ver.
Bir saniye. Kim var kim?
Hocasının öğrencisine dedin daha yeni.
Üniversite öğrencisi dahi dedim en az şu kadar iyi yönetir.
Abi tamam da Tayyip de adam yok diyorsunuz da bu zamanda Tayyip mi yönetecek yani?
Hayır, adam yok diye bir şey yok.
Ha o iş gitmeyecek mi abi?
Şu andan bahsediyorum ben.
Abi deneyecek de Amerika 4 senede bir değiştiriyor abi.
Ortadan bahsediyorum.
Amerika 4 senede bir değiştiriyor. Yani bu elbette Türkiye'de yöneten insan çıkar. Herkesin algısı olmuş abi.
Kime vermeyeceğinizi düşünün. Kime oy vermememiz gerektiğini düşünün.
Aga reis. Muhsin Yazıcıoğlu vardı, tamam mı? Onun da biletini kestiler.
Kim onu? Peki bileti kesmeden önce
O ölmüş gitmiş.
Onun biletini kestiler.
Biz eldekilere bakacağız.
kim biliyordu? Kim biliyordu kim? Muhsin Yazıcıoğlu'nu kim biliyordu? Rahmetli olana kadar Muhsin Yazıcıoğlu'nu kim biliyor?
Herkes biliyordu.
Biliyor muydun?
Gel abi.
Peki
Bir
Herkes biliyordu.
biliyordu.
abiye soralım. Abi gidecekmiş. Abi sorumuz aslında şu ama.
Arkadaşlar tamam, ben çok kısa bir özve konuşacağım çünkü yola gideceğim.
Biz sorumuzu soralım.
Ben Tokatlıyım, gurbetçiyim, ülke ülke geziyorum. Her bir ülkeyi de gezdim. Mesela 15 gün önce Sırbistan'daydım, oraya gittim ben. En kısadan anlatacağım. Bundan 5-6 sene önce bizim yollarımız olsun her konuda. Yani bu şekilde değildik. Yollar kötüydü, ne bileyim. Adam anasına bakmıyor, köpeğe bakıyor. Adam anasına bakmıyor, anasına aylık bağlıyor. Hasta oluyor, sakat oluyor, ona aylık bağlıyor. Yani ben Tayyipçiyim, tamam. Ona amenna. Ama konum şimdi Tayyipçilik değil. Bir saniye, bir saniye arkadaşım. Sen konuştun, dinledim. Ben de konuşayım, siz de beni dinleyin. Herkesin kendi görüşüne göre saygım var. Amenna. CHP'li olabilirsin, AK Partili olabilirsin, MHP'li olabilirsin, her şey olabilirsin. Ama şunu demek istiyorum arkadaşlar, bir saniye. Şu an diyoruz ki yağ pahalı, şeker pahalı, ekonomi pahalı. Tamam arkadaşlar, bunu hepsini Tayyip yapmıyor. Çünkü niye biliyor? Bir saniye abim. Bunu niye biliyor musun? Türkiye'de şöyle yüzde ortalama ne kadar zengin var? Atıyorum milyonlarca zengin var. Bu zenginler ne yapıyor? Abi stokluyor adamlar ya. Yağı stokluyorlar, şekeri stokluyorlar.
Peki abi doğalgaz faturası yükseldi. Elektrik.
Bir saniye dayı, bir saniye. Ben konuşayım, ondan sonra sen konuş dayı.
Yönlendirme, yönlendirme yavrum.
Bir saniye dayı.
Abicim bir dakika, yok, kendi fikrini söylüyor ya.
Bir saniye arkadaşlar.
Söyleyeyim de gideceğim yavrum.
Söylesin abi. Herkes
Bir dakika.
Yavrum yönlendiriyorsun.
Bir dakika. Tamam, Tayyip kötü. Gösterin bu Türkiye'yi yönetecek kişiyi bana.
Yani gösterin ya, bir tane adam gösterin.
Ben akşamdan oy vereceğim ona.
Yok yok, başka bir insan yok.
Daha beter olacak.
Adamsın teyze.
Belki şu an başımızda arkadaşlar. Arkadaşlar bir saniye. Belki şu an Tayyip değil, bak hepinize doğruyum. Şu ülkemizde ya bizim elimizde ne kadar teknoloji ilerledi ki arkadaşlar, bir saniye arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar bak şu an ekonomimiz ne kadar ilerledi ki uyanın arkadaşlar, uyanın. Niye uyanın? Çünkü bak uyanmazsanız yarın, bir saniye abi, bir dakika abi, bir saniye, bir dakika. Uyanın arkadaşlar. Şu adam 23'ü bekleyin diyor. 23, hedefimiz 23.
Herkes evladına laf geçiremiyor. Bu adam tek başına ne yapsın ya? Kaç tane ülkeyi yönetiyor ya? Ben Sırbistan'a vardım. Sırbistan'a vardım bir saniye.
Abi gel sen konuş şimdi.
Adama ne yapıyor biliyor musun?
Tamam abi, teşekkür ederim.
Bir dakika abi. Bir saniye abi.
Ama konuştum. Bak tükürüyorsun.
Sırbistan'da Türkiye'liyim dedin ya. Adamlar hep kapıları açıyorlar, kapıları.
Yanlış konuşuyorsun, yanlış.
Niye? Bu Tayyip'in sayesinde arkadaşlar.
Abi sakin ol, tamam.
Ha, benim anladığım bu arkadaşlar.
Abi sen söyle şimdi.
Koçum.
Ben Tokatlıyım, MHP'liyim.
Abicim.
Ha, iyi iyi ya.
Bozkurtlardanım.
Ha.
Abi sen konuş şimdi.
Bana bak yavrum. Sene 1923 Cumhuriyet kuruldu. Sene 2023. Ne diyorlar? Daha dün Samsun'da 19 Mayıs heykeli. Onur heykelinin boğazına şeyine ip attılar yıkmak için. Arkadaşım lütfen, ben emekliyim. 1400 lira doğalgaz geldi. 700 lira elektrik geldi. Hani ekonomi? Hani ekonomi? Ekonomi nerede? Nasıl?
Abi peki bir şey soracağım.
Ha.
Türkiye'de gündem sürekli değişiyor.
Evet.
Sence ülkenin gerçek gündemi nedir abi?
Ekonomi koçum. Değiştiriyorlar. Bir çocuğun evde oğlan baba yönetemezse oğlan hırsız olur, kız orospu olur. Türkiye'de bu duruma geldi koçum. Yönetemiyorlar koçum. Gitmeleri gerekiyor.
Peki kim yönetsin abi sizce?
Halk yönetsin, halk.
Dayı şimdi Erdoğan orada abi oturuyor. Yok ona buna kafa tutuyor, tamam mı? Şimdi biz burada çalışıyoruz abi, her şeyi yapıyoruz ama iş yok, güç yok, ekonomi yok abi. Kimse şey yapamıyor. Abi dayının dediği gibi zengin zenginleşiyor, fakir fakirleşiyor. Herkesin kölesi gibi çalışıyorlar abi.
Ülke gitmiyor yani. Peki bir şey soracağım. Sürekli gündem değişiyor Türkiye'de. Sence ülkenin gerçek gündemi nedir? Onu soruyorum.
Ekonomi dayı kimse geçinemiyor. Elektriğe %120 zam geldi ya. Elektrik faturası kira gibi geliyor. Kira kira.
Ülkenin hiçbir gündemi yok. Bizim tembelliğimiz var. İşsizlik deyin ağlıyorlar, millet sırt üstü yatıyor. Git fabrikalara, seni hemen iş alırlar. Sen alışmışsın tembel tembel yatmaya. İşsizim yok, param yok, yok harçlığım yok diye.
Abi ne dersin? Sen işsizlik var diyordun. Bak ne diyor.
Bilmiyorum, o kendi onun şeyidir.
Anlamadım, ne dedin?
O kadar yıl üniversite okuyacağım ben, senelerimi harcayacağım eğitimime, gidip fabrikada çalışmak için mi? BİM'de kasiyer olmak için mi?
Gerekirse ablam
Saçmalama ya. Yani
çıkamazsın. Dilim dilim yiyeceksin, milim milim yiyeceksin.
Sen getir ben
Peki amca.
Milim milim yükseleceksin.
Peki amca bir dakika, hemen bir şey gireceğim, sen söyle. Bir dakika ama. Peki amca, bakanlıklarda bakan liyakatsizce kendi sülalesini kendi yanına çalıştırmaya sokarken bu arkadaşımız üniversite okuyacak, iş bulamayacak, sonra fabrikada mı çalışacak? Bu adalet mi? Bu hak mı?
Gerekirse çalışacak abi.
Bak benim de dediğimi duydun mu ama?
Ben duydum evet.
Dedim mi?
Bal tutan parmağını yalar.
Liyakatsizlikle bakan kendi sülalesini bütün bakanlığa döşeyecek. Milletin vergisiyle geçinecek. Bu arkadaşımız üniversite okuyacak, atanamayacak, torpil arayacak.
Bunu değil. Kardeşim, kardeşim bunu değiştiremezsin.
Sonra
Türkiye Cumhuriyeti'nde budur, budur yani. Kemal Kılıçdaroğlu bilmem kaç tane yandaşına almış. Niye onlar gündemde?
Sen unutma diyeceksin.
%5'inin durumu iyiyse %95'in durumu zaten besbeder. Amca sen iyi misin? Sizin oy kullanmamanız lazım ya. Vallahi oy kullanmamanız lazım.
Sen bu bayana, bu çocuğa çalışacak diyorsun değil mi? 15-20 senelik emeğin olacak, fabrikada çalıştık sonra. Ne önemi kaldı bunun okuduğunun?
Dilim dilim yiyeceğim, milim milim yükseleceğim.
Hayır, 15-20 sene dirsek çürüyecek onun mu?
Birden bir üst kata çıkamazsın. Gerekirse oraya müdür olacak 3 sene 5 sene sonra.
Ya bırak gerekirse ya.
Gerekirse müdür olacak o kuruma.
Akıllı konuş ya.
Abi gündem yok ki. Sadece dolandırmaya çalışıyor insanları ya. Yani ülkenin durumu gerçekten berbat, ekonomi. Ben öğrenciyim şimdi şöyle şunu diyeyim. Elhamdülillah benim durumum iyi. Bu ülkenin %5'i için böyle geçerli. %95'in için o kadar berbat bir ülkede ki şu an. Zaten eğitim sistemi yok. Hani fazla fazlasını geri aldı zaten. Zaten ve bizim ülkemizde şu var. Dinle siyaset karıştırılıyor. En başta laikliğin geri gelmesi lazım. Gerçekten şu an Allah diyen tamam yani bu amcalar da çok akıllarını onlarla yıkamışlar. Dinle yıkadıkları için tamamıyla akılları yıkanmış.
Ekonomi. Yani yol dedi, bir şeyler söyledi. Yol karın doyurmuyor. Bak bir insan, iki çocuklu bir aile diyelim. Doğalgaza şu anda ortalama 1000 lira veriyor. Bu adam asgari ücretle çalışıyorsa 4250 lirasını sadece 1000 lirasını doğalgaza yatırıyor. Üstüne vergilerini veriyor. Üstüne güya bu söylenen malum partinin yaptığı yolların üzerinde rahatça sürebileceği bir araba almak için ömrünü tüketiyor. Ben öğrenciyim. Bak hadi benim durumum iyi. Bir adam çocuğunu okutuyor. Hadi sınav senesi. Bir test kitabı 100 liradan aşağı bir test kitabı yok. Bu çocuk geleceğini kurtarabilmek için ya da babası onun geleceğini kurtarabilmek için sadece tek bir test kitabına 100-160 lira verirken üstüne 4250 lira maaş alıyor. Geçen gün Tayyip Erdoğan gençlerle bir buluşma yaptı. Sorulan sorularda işte numaranızı değiştirdiniz mi bilmem ne çok rahat cevap verirken vergilerle alakalı soruya gelince bir duruldu. Ben size mecazi bir tanım yapacağım son olarak. Fırtınada bu adamın çatısı uçmuyor diye uçan çatıları önemsemiyor.
Türkiye'nin sence gerçek gündemi nedir?
Gerçek gündemi bitik, Türkiye bitik, ben ne diyeyim?
Neden? Nasıl bitik?
Bitik ya. Bitik ya. Herkes perişan aç. Normal diyor yani.
Ortalama olarak iyi yani.
Onun durumunun iyi olması için bir hani çaba vermiş, hani geçmişte bir çaba verilmiş onun durumunun iyi olması için.
Anladım.
Ama şu an bizim o çabayı vermeye bile bize imkan vermiyorlar. Bize o imkan verebilse biz zaten geleceğimizi o düzene sokacağız. Bize o imkan verilmiyor ki biz ilerideki hayatımızı iyileştirelim.
Sence vatandaşın, milletin gerçek gündemi nedir?
Abi vatandaşın millet abi herkes perişan.
Senin gündemin yani.
Şu an mesela bu arkadaşımız belki hani herkesin hayali yurt dışı olabilir ama biz Türkçe kendi ülkemizi gezemiyoruz. Yani bundan ibaret başka bir şey yok. Asgari ücret 4 milyar, yani bir evin genel olarak harcaması 5-6 milyar. Bu kadar abi, başka da bir şey yok. Şu an ben doğudan gelmişim buraya abi.
Peki sizce %50 zam yapıldı mı?
Ben niye memleketimi bırakıp buraya gelip çalışacağım ki?
Hesaplayın.
Benim evim orada, ailem orada, arkadaşım, amcam ve vesaire.
Bir umutla buraya geliyorlar.
Herkes orada. Ya bir umutla değil abi, ben aç kalmamak için.
Burada da kurabiliyorlar mı hayatlarını?
Ya kuramıyorlar, aç kalmamak için orada iş yok ki. Ben sadece burada günlük.
Anladım.
Gerçek kimler? Hayat sıkıntısı.
Şöyle gelelim ben. Arkadaşlar mesafe.
Birincisi %50 zam yaptı dediler. Hesaplayın. AGİ'yi çıkardığı zaman %50 zam yok. %30'u bile geçmedi zamlar. En büyük sıkıntı elektrik faturaları şu anda. Sen bir fabrikaya %135 zam yaparsan ne yapar o adam? İşinden çıkartır onun acısını.
Ekonomiden başka bir gündem olmaması lazım. Gündemin ekonomi olması lazım. Ben yani işçiyim, çalışıyorum. Asgari ücretin altında düştüm şu anda yani.
Şu an asgari ücretin altında mı kazanıyorsun?
Gel çünkü ben evet, benim cebimde 5 lira var.
Ki aileniz var, muhtemelen çocuk da bakıyorsunuz.
Bak ben bununla dolmuş yol parası vereceğim. Eve ekmek götüreceğim bir de yanında. Yani şu anda ekonomi, gündem ekonomi. Yani başka şeye çekmemesinler yani lütfen rica ediyorum. Bak şu para 5 lira bak cebimde başka bir para yok. Telefonumda kontür yok. Yani tutup da yok şu yok bu demeye gerek yok. Şu andaki gündemin ekonomi olması lazım. Şu anda ben yani asgari ücretin altında yani geçim mücadelesi veriyorum yani.
Peki abi şimdi yani genel olarak gündem değil ekonomi ama özellikle 3 yıldır ana gündem oldu.
Evet son.
Buna yönelik 3 yıldır hala tam bir çözüm var mı abi?
Hayır şu anda çözüm yok.
Hükümetin yaptığı.
Şu anda gündemde ekonomiyi başka bir yerlere çekiyorlar. Yani son 3 aydır biz yani evimize...
Yani ekonomiyi çözmek yerine gündem değiştirme çabaları mı var?
Evet gündem kesinlikle değişiyor şu anda. Yani düşün, ben ekmek alıyorum, yanına bir şey alma şansım yok. Veya bir yağ alsam veya başka bir şey alsam peynir artık lüks oldu yani. Ekmek de bir lüks oldu artık yani.
En temel ihtiyaçlar.
Şaban'ın filmindeki gibi abi.
Evet yani bundan
Zeytini şeye koyuyoruz, o kavanozlara var ya, ekmeğimizi banıp yiyoruz. Hani ikinci sefer sonra peynire zam geliyor, Şaban aynısını yapıyor.
yani ben
Yani şu an halkın durumu aynı öyledir.
yani 20 lira şu anda cebimdeyse akşam eve gidince kadar yok.
Vallahi aynen.
Zaten bunlar belli başlı şeylere gidiyor. Ekmek, yol parası, ertesi gün yine işe gideceğim yol. Yetmiyor yani bu psikolojik olarak çok da iyi durumda değiliz yani. Psikolojim de şu anda yani bir son 2 aydır yani bir türlü işin içinden çıkamıyorum. Yani ay başını denk getiremiyorum.
Yani abi genel olarak stres, kızgınlık, üzgün, mutsuzluk ve endişe ve kaygı mı var?
Stres, sıkıntı yani hayatımda böyle ilk defa böyle. Evet. Bugünü kurtaramıyorum ki geleceğimi düşüneyim yani geleceğe düşünme şansım yok şu anda, ben ay başına nasıl getiririm bunu düşünüyorum yani. Yani olağanüstü bir ekonomik şey darboğazdayız yani şu anda yani yetişmiyor yani.